Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Samsung telefonlarımızda bulunan ama kullanmadığımız, bilmediğimiz özelliklerden bahsedeceğim. Bu özellikleri ben bilinmeyen diyorum, başkaları gizli özellikler diyor, başkası ise abi zaten biliyordum özellikleri oluyor. Ama biz buraya bilinmeyen özellikler ismini vereceğiz. Bunun daha önce birinci serisini çektim. Farklı bir versiyonu olan Good Look versiyonunu çektim. Good Luck, Good Look versiyonunu çektim. Orada da çok güzel özellikler var. Samsung kullananların mutlaka bu videoları izlemesi gerekiyor ki bu videoların linklerini aşağı ekleyeceğim arkadaşlar. Muhakkak onları da izleyin. Ayrıca buna benzer bilinmeyen seriler videosu daha da gelecek. Şu an ikincisini çekiyoruz. Altıncısına kadar listeyi hazırladım arkadaşlar. Uzun uğraşlar, araştırmalar sonucunda değişik değişik özellikler sizler için buldum arkadaşlar. Yani kullandığımız telefon aslında derya deniz. Bu arada şundan da bahsedeyim. Ben Samsung S24 Ultra kullanıyorum. Dolayısıyla bahsedeceğim özelliklerin hepsi S24 Ultra'da bulunuyor. Diğer modellerde bulunmayabilir. Gerçi çoğu diğer modellerde de bulunur ama S24'e özel özellikler de olabilir arkadaşlar. Evet, lafı çok uzatmayayım. Özelliklere geçeyim ama öncesinde kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, şimdi artık geçebiliriz. İlk özelliğimden başlıyorum. Sizin de çok fazla sorduğunuz bir özellik bu arkadaşlar. Havalı klavyeleri nasıl yaparız? Benim klavyemi özellikle çok fazla soruyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde klavyemi de göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir klavye var. Bunun için öncelikle Good Lock isimli Samsung uygulamasını indirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Onun için de Samsung'un uygulama mağazasına girmeniz gerekiyor. Evet, uygulama mağazasına girdiğinizde üst tarafta arama bölümüne ne çok reklam geliyor. Evet, üst tarafta arama bölümüne Good Lock yazıyorsunuz. Şu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı açıp buradaki Case Cafe'yi indiriyorsunuz. Case Cafe önemli. Klavyenizle ilgili çeşitli görsel ayarlamalar yapabileceğiniz bir uygulama. İkinci bölüme geliyorsunuz. Burayı açmanız gerekiyor. İkinci bölüme geldiniz arkadaşlar. Şurada renkleri ayarlayabilir. Burada efekt ve burada sesleri bile ayarlayabiliyorsunuz. Ben efekte geldim. Burada gördüğünüz gibi birçok farklı efekte bulunuyor. Mesela şurayı seçtiğinizde hemen göstereyim. Şöyle basit bir havalı animasyon geliyor. Bunu seçtiğiniz zaman belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yahut şunu seçtiğiniz zaman zaten burada büyük versiyonu gösteriliyor. Bakın burada böyle bir animasyon oluyor. Şurada şöyle bir animasyon oluyor. Ben bunu seviyorum. Buradan bu arada renkleri de ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu en önemli özellik, her zaman soruyorsunuz. İkinci özelliğimiz yine Samsung cihazlarınızda arama bölümüne Dual yazabilirsiniz. Dual yazdığınız zaman çıkacaktır. Dual Messenger. Bu özelliğimiz arkadaşlar şöyle aşağıda. Bu özelliğimiz telefonunuzda yüklü olan mesajlaşma uygulamalarını birden fazla hesapla kullanmanıza yarıyor. İşte WhatsApp, iki tane WhatsApp kurabiliyorsunuz. İki tane Facebook, iki tane Facebook Messenger vesaire kurabiliyorsunuz. Hatta ve hatta bunlar için ayrı bir kişi listesi bile oluşturabilirsiniz. Buraya girip istediğiniz kişileri ekleyebilirsiniz. Böyle güzel bir özellik Kullanmak isteyenler için. Gelişmiş özelliklere gideceğiz. Ben bunları kısa yoldan gösteriyorum. Sizler tabi uzun yoldan da gidebilirsiniz. Gelişmiş özelliklere geldiğimizde şurada Labs'a giriyoruz. Labs bölümü bu arkadaşlar. Tüm uygulamalar için çoklu pencere yapabiliyorsunuz. Normalde bazı uygulamalar için bu çoklu pencere ya da bölünmüş ekranda açılma olayı bazı uygulamalar için geçerli. Bunu açtığınız zaman tüm uygulamaları bölünmüş ekranda ya da çoklu pencerede kullanabiliyorsunuz. Dördüncü özelliğimiz uygulama sabitleme özelliği. Çok güzel bir özellik, onu göstermek istiyorum. Atıyorum YouTube'a geldik. YouTube ekranındayız. Telefonumuzu başkasına verdik ve bu ekrandan başka bir ekrana girmesini de istemiyorsak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle açtık. Şuradaki YouTube logosuna basıyoruz. Uygulamayı sabitle diyoruz. Uygulamayı sabitlediğimizde istediği kadar yapsın. Hiçbir şekilde bu uygulamadan dışarı çıkamıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani başka bir uygulamaya, başka bir şeye girmiyor. Verileriniz bu şekilde korunmuş oluyor. Buradan çıkmak için de aşağıdan yukarıya basılı tutuyorsunuz. Tabii ki şifre geliyor ve yüz tanıma olduğu için açıldı. Artık tekrar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bir özellik. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen ayarlara giriyoruz. Buradan güvenlik ve gizliliğe geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla güvenlik ayarı bölümüne gelip aşağı iniyoruz. Şurada uygulama sabitleme var. Bunu açtığınız zaman bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Burada yine pin olayını açıp kapatabiliyorsunuz. Diğer bir olayımız güvenlik klasör olayı. Hemen bunu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kamerada çektiğiniz fotoğrafları buradan gizleyebiliyorsunuz. Yani güvenlik klasörle çektiğiniz görseller normal galeride gözükmüyor. Yine burada sakladığınız internet adresleri falan varsa burada. Kişiler, yine sakladığınız kişiler varsa burada gözüküyor. Dosyalarım yine buradan gözükebiliyor. Yani gizlemek istediğiniz şeyler varsa onları güvenlik klasörde saklayabiliyorsunuz. Hatta ve hatta isterseniz bu güvenlik klasöründe yine ana sayfada gözükmemesini sağlayabiliyorsunuz. Bunun için bu güvenlik klasörü nasıl açarsınız? Normalde kapalı geliyor. Nasıl açarsınız? Hemen onu gösterelim. Ayarlara giriyoruz. Buradan aşağı indik. Güvenlik ve gizliye geliyoruz ve şuraya daha fazla güvenlik ayarı diyoruz. Burada da en üstte gördüğünüz gibi güvenlik klasör bölümü var. Burayı açıyorsunuz ve bütün ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Bakın, güvenlik klasör simgesini uygulamaları ekranına ekle. Tüm ayarları buradan yapabilirsiniz. Altıncı özelliğimiz yine güvenlik bölümünde arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Güvenlik gizliği bölümüne geliyoruz ve izin yöneticisine dokunuyoruz. Burada arama kayıtlarını hangi uygulamalar kullanıyor, bildirimlerimi hangi uygulamalar okuyor, fiziksel aktivitelerimi yani adım vesaire varsa onlara hangi uygulamalar alıyor, fotoğraf ve videolarımı hangi uygulamalar erişiyor gibi birçok izni buradan görebiliyorsunuz. Ve atıyorum mesela Binance'ın benim fotoğraflarıma erişmesi İstemiyorsanız buradan izin vermeye basabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar şöyle şurada son 24 saatte kullanılan izinleri de görebilirsiniz. Şöyle izin kullanımına geldiğimizde yakındaki cihazları bunlar aramış. Bakın kişilere şunlar erişmiş. TikTok kişilerime erişmiş. Ne alaka? Messenger, mesajlar, WhatsApp, tamam bunlar erişebilir. Mesela Mi Fitness, yani şu saatin uygulaması da erişmiş. Meet uygulaması, aramalar, Gmail falan kişilerime erişmiş arkadaşlar. Yahut kameraya neler erişmiş, kimler erişmiş. Bakın saati saatine buradan görebiliyorsunuz. Şöyle Instagram erişmiş, Garanti BBVA bile şu saatler arasında benim kameraya erişmiş. Değişik. Bu şekilde arkadaşlar her şeyi de görebiliyoruz. Yedinci özelliğimiz çoklu pencere ile ilgili. Hemen şuradan. Çoklu pencereyi şöyle açtığımızda buradan size ayrıca göstereyim. Bakın şuradan açılır pencere, şöyle bölünmüş ekranı açtım. Aşağıdan bir de ses kaydedicisini açmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi çoklu pencere, üstte bir kenarlık falan var. Yani çerçeveleri görebiliyorum. Tabi bunu tam ekran yapabilirim. Tam ekran yapmak için burayı açtığım zaman çoklu pencereyi hem alttan hem üstten, altta kullanmadığım için bir şey gözükmüyor ama hem alttan hem üstten çerçeveleri kapatabiliyoruz. Bu da tam ekran deneyimini daha iyi yapıyor. Yani bu uygulamaları biraz daha büyük ekranda kullanmamızı sağlıyor. Uygulama gizlemeye gelelim. Uygulama gizleme olayı da çok güzel. Şöyle ana ekranda basılı tutuyoruz. Ana ekranda basılı tutup şuradan ayarlara geliyoruz. Ayarlarda da uygulamaları ana ekranda gizle bölümü var. Buraya bastığımızda herhangi bir uygulamayı ana ekrandan kaldırabiliyoruz, gizleyebiliyoruz. Bu da hani başkalarının görmesini istemediğiniz uygulamaları gizlemenizi sağlıyor. Dokuzuncu özelliğimiz kilit açma ile ilgili. Şöyle geldik. Kilit ekranı ve out bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şurada ikinci sırada artırılmış kilit açma var. Artırılmış kilit açmayı açıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi çeşitli bilgiler veriyor. Ben geçiyorum. Arkadaşlar olay şu. Atıyorum saat kullanıyorsunuz ya, bu saat kolunuzdayken telefonunuzun ya da saat telefona bağlıyken telefonunuzun kilidi kapanmıyor. Telefonunuz kilitlenmiyor. Ya da güvendiğiniz yerleri ekliyorsunuz. Bu güvendiğiniz yerlere geldiğinizde, atıyorum evinize, iş yerinize vesaire geldiğinizde yine telefonunuz kilitlenmiyor. Devamlı açık kalıyor. Güvenilen cihazlar bölümünde mesela ben arabayı eklemişim. Arabaya girdiğim zaman Bluetooth'la bağlandığı zaman bu telefon hiçbir şekilde kilitlenmiyor. Kilit devamlı açık kalıyor ki kilit olayıyla arabada uğraşmayalım diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sizler de burada çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Son özelliğimize gelelim. Tek el kullanımı. Biliyorsunuz bu cihazlar büyük ekranlı oluyor. Büyük ekranlı telefonları tek elde kullanmak ciddi anlamda zor olabiliyor arkadaşlar. Bunun için yine Samsung'da bir ayar var. Şöyle göstereyim, bakın yukarıdan aşağı doğru kaydırdığım zaman tek ekranda kullanabiliyorum. Tek elle ekranımı kullanabiliyorum çünkü ekran küçüldü. Şunu alıp istediğim yere de taşıyabiliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle Tarafını falan da belirleyebiliyorum. Bunun için arkadaşlar ayarlara gelelim. Arama bölümüne tek el yazalım. Tek el modu zaten burada geldi arkadaşlar. Tek el modu gördüğünüz üzere bu şekilde nasıl çalıştıracağınızı da anlatıyor. Bunu aktif etmeniz lazım. Bunu aktif ettikten sonra tek el kullanımı geliyor arkadaşlar. Evet, bu videoda 10 tane Samsung'un bilinmeyen değişik özelliklerinden bahsettik. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.